İzzet Baba'nın Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden mezun olan öğrencileri bu yılda ‘Güle Güle Yemeği’ ile uğurlandı.
Bolu halkı ve üniversite kaynaşmasını amaçlayan bu yemekte Türkiye'nin çok değişik illerinden gelen öğrencilerin en azından bir kültür zenginliğini meydana getirmesi açısından Bolular olarak bizim fevkalade mutluluk duyduğumuzu ifade etmek isterim.
Bolu Kalkınma ve Tanıtma Vakfı Genel Sekreteri Mustafa Namdar, yemeğin Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nden mezun olan öğrencilere Boluların bir teşekkürü olarak ikram edildiğini söyledi.
Hiçbir yerde yok. E, duyduğumuz kadarıyla ama yaptığımız araştırma kadarıyla hiçbir tarafta yok. E, şöyle söyleyeyim, geçmiş yılların birisinde mezuniyet töreninde dışarıdan gelen öğrencilere gene aynı şekilde böyle yemek verilirken aileler de, velileri de vardı yanlarında. Onları da tabii veriyoruz ayırt etmeden. <clears throat> Veliler yemeklerini yedikten sonra bunun ücretini nereye vereceğiz diye sordular. Biz de yok, bizde ücret falan alınmıyor. Burada Bolu Kalkınma Tanıtma Vakfı bu konuyu adet haline getirdi ve ha, ver, tabii veriyoruz. Ee, dediğiniz gibi rahmetli andığımız İzzet Baysal'ın da burada çok büyük bir fonksiyonu var. Ee, böyle dediğimizde şaşırıyor. Ee, velilerin hemen hemen yüzde doksanı şunu söylediler. Ee, bizim başka üniversitelerde okuyan çocuklarımız da var. Ama hiçbir üniversitede böyle bir geleneğin olduğunu e, düşünmedik, biz görmedik de dediler. Bu da bizi bir anlamda mutlu ediyor.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde on iki yıldır devam eden gelenek bu yılın mezunlarına da uygulandı. Bolu Kalkınma ve Tanıtma Vakfı organizasyonunda çeşitli kurum ve kuruluşun sponsorluğunda hazırlanan ‘Güle Güle Yemeği’ mezun olan binlerce öğrenciye ve velilerine ikram edildi.